Okulumuzun meslek dersleri öğretmenleri tarafından meslek dersleri tarafından hazırlanan e, Mevlid-i Nebi programına hepiniz hoş geldiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
Ey Resul ben sende köleyim, azat etsen sensiz neyleyim. Ey Resul ben sende köleyim, azat etsen sensiz neyleyim. Al beni yanına geleyim ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebiyallah.
Yağmur toprak için neyse peygamber de kalpler için odur. Niye bu teşbih yaptım? Dikkat ederseniz yağmur yağar. Bazen toprak var. Böyle gevşektir. Güzeldir, bağdır, bahçedir. Kendine çeker. Ondan sonra o topraktan bağ, bahçe meydana gelir. Elmalar, armutlar meydana gelir. Evet, ama böyle bir kısım toprak da vardır ki yağmur yağar, taş gibidir. Sel alır gider. Onun için <clears throat> peygamberin getirmiş olduğu şeriat karşısında bir kısım kalpler aynen inşallah sizin gibi böyle genç yaşta iman etmiş, kalbine Allah'ın varlığını ve birliğini nakşetmiş. Bu şekilde kalpler, bir kısım kalpler de vardır ki taş gibidir, efendim kabullenmemiş. Ama bu iki grup da bu şekilde çekip gitmişler. Cenab-ı Hak bizleri o kalpleri yumuşak olan kullarından eylesin. Veda hutbesinde güzel bir söz var değil mi? فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ. Peygamberin böyle bir uyarısı var. Burada bulunanlar burada bulunmayanlara bu emri, yani İslam'ın emrini efendim başka yerlere de taşıyacaklar. İşte bu emri alan özellikle genç sahabiler, sizin gibi Dünyanın her tarafına İslam'ı götürdüler. Çin'e, Hindistan'a, Türkiye'ye, işte şu anda bazı tarihçiler diyorlar ki Bitlis'te efendim ondan fazla sahabe var. Bunlar niçin gelmişler? Dini mübini yaşamak, yaşatmak için. İnşallah sizler de bunun adayısınız. İşte onun için diyoruz ki Peygamberin hayatını iyi anlayıp, iyi yaşayıp yaşadıktan sonra inşallah biz hem bu dünyada rahat edeceğiz hem de ahirette rahat edeceğiz. Onun için şu anda bir araya gelmişiz. Peygamberimizin hayatını anlamaya çalışıyoruz.
Toprağı kirlerinden arındıran bir yağmur. Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından. Rahmet vadilerinden boşanır ab hayat. En müstesna doğuşa hamiledir kainat.
Ama böylesine şerefli bir konağa açacaksınız en güzel odanızı. Ona sunacaksınız yemeklerin en iyisi olacağını. Ve inandırmaya çalışacağınızı, onun evinizde görüyor olmaktan mutluluk duyacağınızı.
Wî demê min bo Muhammed Mustafa Nur can û madena sidq û sefa. Ger divêtin hûn ji narê bin necat beşq û şewqek hûn bibêjin es-salat. Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselam aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselam aleyke ya Nebiyallah.
Merhaba ey şems-i taban, merhaba, merhaba ey can canan, merhaba. Merhaba ey kurretul ayni halil, merhaba ey has mahbub celil. Merhaba ey rahmeten lil alemin, merhaba ente şefi'ul muznibin. Merhaba ey afitabi bizeval, merhaba ey mahitabi la yezal. Merhaba ey bülbül bağ visal, merhaba ey aşinay zülcelal. Merhaba ey nuri hurşid huda, merhaba ey tuci hakkına bicuda. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.